Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Arkadaşlar bireysel açılım yapıyorum. Telefon numaramı yazabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Fatura kesiyorum. Her şey hukuka uygun bir şekilde ilerliyor görüşmelerimiz. Ee, onun için lütfen bana fincan resimleri göndermeyin durduk yere. Çünkü böyle bir hizmet vermiyorum. Yüzlerce geliyor. Ben hangi birine cevap vereceğimi de şaşırıyorum. Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi de unutmayın lütfen. Şöyle bir odaklanın. Güzellikler olsun. Güzellikler gelsin hayatınıza. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Fincanımızın içini görebildiğiniz kadar otuz beş yıllık bir deneyimle birlikte sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağım tabii ki. Evet. Arkadaşlar burada birisi, bakın şurada, birisi tepside, çanakta bir şey sunar gibi size, fakat hani gözünüze sokar gibi, yaptığı iyiliği gözünüze sokar gibi yapıyor sanki. Siz çünkü arkaya doğru savrulmuşsunuz. Ee, birisi size iyilik yaptı da yüzünüze mi vurdu? <coughs> Böyle bir durum mu yaşadınız bilemiyorum ama hani yaptığı iyiliği de böyle devamlı göze sokması hoş bir davranış değil tabii ki. Böyle bir kırılmış olabilirsiniz. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Bir kuş var, yavrusunu burada bakın ağzından ağzına mama veriyor, yiyecek veriyor, bir şeyler veriyor. Evet, yavrunuzu beslemekten bahsediyor. Burada e, şöyle söyleyeyim, belki yavrunuzun, belki çocuğunuzun size ihtiyacı var. Ben çocuğu olanlar için söylüyorum tabii ki. Size ihtiyacı var. Belki sizin devamlı ilginize ihtiyacı var. Bu aralar böyle bir sıkılmış olabilirsiniz ama e, evlatlar hepimizin evladı. Ne problem olursa olsun arkasında olacağız tabii ki. İşte burada bir yavru kuş e, ağzını açmış. Yavru anne de, pardon, e, anne de ona bir şeyler yedirmeye çalışıyor. Çok güzel, çok güzel bir resim gerçekten. Ee, ve burada tacınızın yere düşmesi. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Yani hayatınızda nedir bu? Arkadaşlar bilemiyorum ama tacınızın tepenizden fırlaması, belki işinizle alakalı bir sorumluluğu böyle fırlatıp atacaksınız ya da ben bu işi bırakıyorum artık yapmayacağım ya da ben bu işletmeyi kapatacağım E, gibi gibi bazı durumlar yaşayabilirsiniz birdenbire. Aman hızlı kararlar vermeyin lütfen bu ara özellikle. Bir de paçanız sökülmüş arkadaşlar. Bu da geçici bir problemi gösterir ama bu geçici bir problem. Ne olursa olsun maddi olabilir, sağlıklı olabilir. Bunlar kısa süren problemler ve kısa sürede kurtulacağınızı gösterir. Çünkü tepede değil paçadan gidiyor artık. Sıkıntı, öyle düşünebiliriz, düşünebiliriz. Ve duvar üstünde bir horoz var arkadaşlar. Hızlı anlatıyorum. Ee, şimdi özel açılım yaptıranlar bilir benim ne şekilde baktığımı. Ee, hızlı anlatıyorum vaktinizi fazla almamak için. Evet. Horoz var. Bu da deneyimli bir insandan fayda görmeyi anlatır aslında bize. Deneyimli, belki işinde prof, ee, böyle bir insandan bir destek almayı gösterir. Ee, maddi manevi onlardan bir destek almayı, yani karşınızdaki kişiden destek almayı gösterir. Bir de ses ve habere işarettir. Bir de kapıda bekleyen bir bekçi e, işarettir. Yani bir şeyle, e, bir şeylerden haberdar olacaksınız. Birisi bir haber getirebilir. Bu kişi de olabilir. E, haber getirebilir. Beklediğiniz bir haberdir ve mutlu olacağınızı gösteriyor bize. Duvarın üstünde horoz, yerde değil. Çok güzel. Ve burada bir de arkadaşlar kollarınız çok uzun olduğu gibi elinizde bir fırça var. Evin yüzünü boyuyorsunuz. Ee, bu da ya ev alacaksınız, evle alakalı planlarınız, hayalleriniz var ya da e, bir işe güvenerek gireceğiniz bir borç sizi sıkmış olabilir. Güvendiniz işinize, borca girdiniz. İşte bu konuda sıkılıyorsunuz. Bu borcu da ödeyeceğinizi gösterir. Siz yeter ki fazla açılmamaya dikkat edin. Paranız da varsa arkadaşlar elinizde şöyle bir bu ara lütfen tutunuz, tutunuz. Evet. Evin ortasında bir sürü çanak var arkadaşlar. Çanak çömlek var daha doğrusu. Karma karışık, darmadağın bir şekilde atılmış evin ortasında. Bu bir evliliği, yuvayı da gösterdiği gibi zenginliği de gösterir aslında. Çanaklar, nasiplerinizi alacaksınız. Çanak çömleğin birikmesi de bize bunu gösteriyor. İnşallah e, paraları bulunca bize de haber verin diye düşünüyorum, düşünüyorum. Evet. Kafanızda o kadar büyük bir kalpak var ki arkadaşlar, şapka falan değil yani. E, böyle bir kalpak gibi. E, bu da e, başıma nereden bunu e, geçirdim ya da nereden bunu yaşadım, nereden bu kararı aldım, ben başıma çorap mı ördüm, kendi kendime hani zor duruma mı düşürdünüz kendinizi acaba? Hani bilerek yapmayız tabii ki, yani kafayı yemediysek bilerek yapmayız ama hissedemeyiz, baştan hata yapmış olabiliriz. Nereden başıma geldi bu der gibisiniz. Fakat burada kalpağı şöyle söyleyeyim, elinizle böyle tutmuş kaldırıyorsunuz, kafanızdan çıkarmaya çalışıyorsunuz.
İnşallah bir bela ve sıkıntıdan kurtulmayı gösterir bu. Tabii ki Rabbimin izniyle inşallah arkadaşlar. Kafanızda bazı soru işaretleri, belki e, hani kafam şişti artık düşünmekten böyle bir tuhaf oldum dediğiniz noktada rahatlar, nefes alırsınız diye de düşünüyorum, düşünüyorum. <coughs> Pardon. Ee, ve burada arkadaşlar bir de şu şöyle söyleyeceğim. Yüzü peçeli bir kadın var burada. Evet. Ee, bu da bize işten pazarlıklı bir arkadaştan bahseder aslında. Şimdi peçe kullanan insanları e, yermiyorum burada. E, çok af buyurun. E, burada böyle gösteriyor. Peçe takmış şekilde gözüküyorsunuz. İşte bu da e, hatta bir kadın bu. E, bu da bir kadının size rahatsızlık vereceğini gösterir. Ya da rahatsız olduğunuzu gösterir. Belki bir şey söyleyemiyorsunuz, yutuyorsunuz, sabrediyorsunuz ama içinde ne olduğunu böyle bir, e, bir şeyler kaynıyor yani. Kişide bir sıkıntı var. Ona göre dikkatli olun. Evet. Burada bir kafanızı eğmiş kapının önünde, kapının deliğinden bakmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kapı kapanmış. Delikten bakıp arkayı merak etmeniz çok saçma. Abesle iştigal. Bırakın artık, o kapıyı kapatmışsınız. Neyi merak ediyorsunuz? Bir şeyler artık nokta konulacaksa konulacaktır. Ne olursa olsun geriye bakıp dönmeyin. Şimdi e, evlilikle alakalı konular olur. Tabii ki gözden bir geçirirsiniz. Ama yaptığınız hatalar vardır. Kapıyı kapatmışsınız, tamam. Aklanıp paklanıyorsunuz. Şimdi bunu kurcalamanın, eşelemenin, didiklemenin bir faydası yok size, getirisi olmaz. Merak etmeyin. Ee, ya da hayatınız birileri tarafından gözetleniyor mu? Yaptığınız hal ve hareketler, yediğiniz, içtiğiniz, giydiğiniz. Şimdi biliyorsunuz moda, sosyal medyada her yediğinizi, her giydiğinizi paylaşırsanız durum böyle olur tabii ki. Nazara uğrarsınız. Nazar diye bir şey var arkadaşlar. Şimdi her şey ortada. Her şey. Çocuğun, çocuğunun bebekliğinden, karnındaki halinden başlayıp her şey paylaşılıyor. Yani esefle kınıyorum. Yani bu nasıl bir şeydir? Edep ve haya kalmadı. Onun için nazara inanacaksınız. Lütfen bir şeylerinizi paylaşmayın. İşte burada <clears throat> merak edilirsiniz. Merak edilirsiniz. Tamam, bırakın etsinler, merak etsinler. Orada bir sıkıntı yok ama şimdi nazara uğradığınız zaman sıkıntı size olur. Onun için herkes kendi kapısının önüne baksın. Bir şeyleri merak ediyorsanız bilgi hakkında, eğitim hakkında bir şeyler, kendinize bir şeyleri katmak adına bir şeyleri merak edin diye de düşünmeden edemiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir de Tabağımıza bakalım. Sevim abla neden böyle konuşuyorsunuz demeyin lütfen. İnanın akşama kadar duyduklarımı duysanız hiçbir şeyinizi paylaşmazsınız. Ee, Instagram'dan bir yerde yorum yapıyorsunuz. Oradan bir beyefendiler size yazıyor. O beyefendilerle aşklar yaşanıyor. Ondan sonra dolandırılıyor, kandırılıyorsunuz. O yüzden anlatıyorum. Yoksa benim için e, önemli değil tabii ki. Evet. Şimdi e, burada şöyle söyleyeceğim. Bir kaplumbağa var aslında. Bakın gözü burada, başı burada. Kaplumbağa var. Kaplumbağanın üzerinde de siz ayaktasınız. Bu bir göç olabilir. Kışta geldi. Göç nasıl olacak bilmiyorum ama bir yerlere gitme hayali de kurabilirsiniz. Dışarıda olduğu için biraz vakit var. Pine, tabakta olduğu için biraz vakit var. Bazı şeyleri erteleyebilirsiniz bu ara. Sonrasında harekete geçebilir ve önünüzdeki kürsünün aşağıya doğru düşmüş olması, kürsüden e, birilerinin yanında bir hatalı bir konuşma yapabilirsiniz. Bir gaf yapabilirsiniz. Böyle bir mahcubiyet duyabilirsiniz. Burada toparlanmanız çok uzun sürmez. Bazı şeyler yavaş gidince sinirleriniz gergin olabilir. E, bir şeylere üzülüyor olabilirsiniz. E, çünkü e, duyduklarıma inanamıyorum der gibisiniz. Elinizde bir telefon var ama ağzınız çok böyle şaşkın bir vaziyette açık. O yüzden söylüyorum, duyacaklarınız sizi şaşırtabilir. Lütfen siz sakinliğinizi koruyun. Yatırım yapmak için bir süre daha bekleyin. E, göç yapmak için bir süre daha bekleyin lütfen. Kararlarınız netleştikten sonra, öngörünüz olduktan sonra kararlarınızı verebilirsiniz diye de düşünüyorum, düşünüyorum. Şöyle bir de evet, klasik kartlarımızla başlayalım. Kartlarımız bakalım ne söyleyecek bugün sizler için. Arkadaşlar her gün, her gün uyanır uyanmaz e, kahvemi içiyorum ve size e, ulaşmaya çalışıyorum. Lütfen siz de emeklerimin karşılığı olarak beğenip takip etmeyi unutmayın, rica edeceğim. Evet, şöyle bir bakalım. Evet, şöyle bir bakalım. Harikasınız. Korunaklı bir aşk hikayesi, gizli yaşanan bir aşk hikayesi olabilir. Hayatınızda böyle bir şey yaşıyor olabilirsiniz. Ve burada diyor ki bir şeyler olacak, bir şeyler toparlanacak. Sevgi, aşk, mutluluk, birlikte nikah, nişan, söz, böyle bir şeyler yaşanabilir diye de ümit ediyorum. Ve benim çok nasibimi birileri kapattı diyorsunuz. Herkes kendi nasibini kapatsın, kendi kapısının önüne baksın. İşte burada sorumluluklarım var diyorsunuz. Belki iki çocuk var, çocuklar sorumluluğunuz var. Hayata bir türlü atılamadınız, bir şeyler yapamıyorsunuz. <coughs> Pardon.
Ve ben kendime güveniyorum. Ve ben bazı kişileri artık hayatımdan siliyorum. Görmek istemiyorum. Problem yaşamak istemiyorum dediğiniz noktada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Gökten uzanan birdenbire hayatınıza girecek birisi. Size destek olacak, maddi, manevi, belki duygusal anlamda da olabilir. Bir çiçek var burada. İnşallah bu çiçek sizi güzel yerlere götürür. Çünkü götürür mü? Evet götürür. Arabaya binmişsiniz arkadaşlar. Araba kartı burada değişikliği gösterir. Güçlü, heybetli bir gidişi gösterir. Ve burada e, yolunuzun, bahtınızın açık olduğunu gösterir. Ve bir de bu Yengeç burcunu da temsil eder. Yediği de temsil eder. Siz mucizelerle bir değişim yapacaksınız. İnşallah sevgili dostlarım mucizeleri yaşayacaksınız diye söylüyorum. Fakat birilerine de kırgınsınız. Ben kızgınım, öfkeliyim, sizi istemiyorum hayatımda ya da seni istemiyorum hayatımda diyebilirsiniz. Üç kişi şamar oğlanı gibi aralarına aldılar beni, devamlı tokatlıyorlar. Ee, ne yapacağımı şaşırdım. Nabza göre şerbet de veremiyorum. Ben şaşırdım, ben sizinle yaşayamıyorum. Ben size uyum sağlayamıyorum. Belki iş yerinizde bir problem var. Ben gidiyorum diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve burada sıkışmışlık hissiyatı ve ay, bakın ay çok güzel, güveni gösterir. Beklediğiniz bir şeyler var, güvendiğiniz bir dağ, güvendiğiniz bir dal olabilir. İşte burada güvendiğiniz bir kişi ya da bir şeyler, bu bir toprakta olur, mülkte olur, bir şeyler satılır size gelir. Yani bir beklemedesiniz. Şu anda bir sıkışmışlık hissi var arada ve ben arkamdan ne işler çevrildiğini, neler konuşulduğunu biliyorum. Ben yoruldum artık, beni bıçaklamanızdan bıktım. Mecazi anlamda söylüyorum. Ve burada benim de elimde kılıcım vardı ama ben onu kullanmadım. Size belki ben bunu buna izin verdim. Beni yaralamanıza izin verdim. Ama ben artık izin vermiyorum diyebilirsiniz. Bu son karanlığı yaşıyorsunuz. İnşallah bu karanlık güneşle birlikte hayatınıza güzellikleri de getirecek. Öyle bir kalkış, öyle bir silkinme yapacaksınız ki herkes böyle hayretle bakacak. Biz güçlüyüz. Biz Allah'ın suretiyiz. Biz Allah'ın dünyaya gönderdiği bir ışığız, enerjiyiz. İşte biz her şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Lütfen kendinize gelin. Eleştiriler olabilir. Olacak tabii ki hayatımızda. Herkes bir şeyleri eleştirebilir. Ee, yani eleştirilere açık olalım lütfen. Ben de mesajlarda bir iki tane görüyorum. Hani çok fazla eleştiri gelmiyor ama bir iki tane E, görüyorum bazen. Şimdi özel açılım yaptırıyor. Diyelim ki istediği noktada konuşmuyorsunuz. Çünkü öyle öyle çıkıyor ve e, mutsuz oluyor kişi. Bu bireysel açılım farklı bir şey arkadaşlar. Yani sizin para veriyorsunuz diye şimdi sizin istediğiniz noktada hep mutluluktan bahsedemeyeceğim yani. Gerçekleri, hissettiklerimi, haşa peygamber değiliz ama öngörülerimizi söyleriz tabii ki. on beş yaşından beri böyleyim, her zaman anlatıyorum. İşte burada siz de eleştiriliyorsunuz. Fakat siz bakın şurada bir mum gibisiniz. Üzülüyorsunuz. Hani ezilmek, erimek deriz ya, aynı böyle bir durum. Ya eleştiriyorsunuz da mantık çerçevesinde eleştirin bari. Yani aptalca saçma sapan eleştiriler yapmayın diyebilirsiniz. Birilerine karşı öyle bir yaşam kavgası var ki içinizde. Ne yapacağımı bilemiyorum abla, şaşırdım kaldım diyebilirsiniz. Şimdi bir şeyle mücadele ederken ya da kendimizi savunurken elimizde e, akıllı, mantıklı, zekice e, düşünülmüş kararlar, doneler olmalı, bilgiler olmalı. Şimdi kendimizi savunabilmemiz için. O yüzden acele etmeden olayları gözlemleyerek kendinizi savunabilirsiniz. Konuşacağınızı önceden şöyle bir hazırlayın, hazırlayın, metni oluşturun. Ondan sonra konuşmanızı mı yapıyorsunuz, neyi yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Şöyle bir, evet, evet. Şimdi burada ben sevmek, sevilmek istiyorum. Aşk şarabından içmek istiyorum. Mest olmak istiyorum. Şimdi mest olmak istiyorsanız önce bir e, kendinizi, gerçek duygularınızı bulun. Ondan sonra mest olmaya talip olun. Birdenbire hayatınızda biri olsun diye lütfen kimseleri hayatınızda baş köşeye alıp oturtturmayın. Ve burada diyorsunuz ki ben güzel haberler bekliyorum. Güzel. Her zaman böyle söyleyin. Ben her şeyin güzelini ve iyisini istiyorum diye dua edilir. Ve burada boynunuzda bir incinin olması, inci negatif enerjiyi de çok güzel alır arkadaşlar. Ee, ve burada inciler takıyorsunuz. Bu da bize, bu da bize kıymetli olduğunuzu, sorumluluk sahibi olduğunuzu, boynunuza takılan kolyenin size sorumluluklar verileceğini, yükseleceğinizi, negatiften pozitife gideceğiniz bir döneme giriş yapacağınızı gösterir tabii ki Allah'ın izniyle. Ve burada ve burada öyle bir ilahi ışık gibi düşünün. Ee, bir kadından bahsediyor. Belki beni izleyen bir bayan, belki bir beyefendi. Şimdi beyefendiler için söylemiyorum bunu.
Bir kadından bahsediyor burada. Kadın ilahi ışığın bir hüzmesi gibidir arkadaşlar. Anaç, doğurgan, verici, toparlayıcı, tamir eder, her şeyi iyileştirmeye taliptir. İşte burada bir kadınla ilgili bazı konular gündemde gelebilir, gündeme gelebilir. Bu aile içinde olma ihtimali çok çok yüksek. Ve burada saplantılarınız var. Birine taktım, ben onu seviyorum, tamam olay bitmiştir. Ya da ben o işi yapacağım, olay bitmiştir. Ya da ben şuradan şuraya gideceğim, olay bitti. Şimdi sabit fikirli olmak e, her zaman size zarar getirebilir. İstişarede bulunmak, bilir kişiye sormak, bilen birilerine danışmak, büyüklere danışmak. elli yaşındayım halen danışıyorum sevgili dostlarım. Yani bu iş böyledir. Onun için lütfen şu saplantılarınızdan kurtulun önce bir. Sonra e, ruh eşinizi, ikiz alevinizi e, bulun ve yapacağınız işlerde belki ortaklı işler de yapabilirsiniz, onu da söyleyeceğim. Hani bir e, <clears throat> nasıl diyeyim, polo çubuğuyla topu gibi düşünün. E, güzel bir arkadaşlıkla güzel bir ev arkadaşlığı da olabilir. Bu bir iş ortaklığı da olabilir. Aynı böyle bir polo çubuğuyla topu gibi düşünün. Bir uyumu yakalamak vardır ya, işte bunu yakalayacaksınız aynı. Ve burada diyorsunuz ki ben kaderimi çok bıraktım birilerinin eline. Artık ben kimseye bırakmayacağım, bırakmayacağım. Çok kararlısınız bu defa sevgili dostlarım. İnşallah hayatınıza da güzellikler gelsin ki bana da yazın, ben de mutlu olayım. Herkesin dağına göre karı var arkadaşlar. Herkesin kendine göre problemi var. Problemim yok diyen insan zaten yalan söylüyordur, merak etmeyin. Problemsiz olur mu hiç? Yaşadığımız, nefes aldığımız sürece her şeyi yaşıyoruz. Allah önce sağlık versin herkese. Evet. Ve burada pembe perdeler var. Dilekler, niyetler, terazide bir ölçüyorsunuz, bir o tarafa, bir o tarafa, ne yapayım, ne edeyim. İşte burada dileklerinizin kabul olduğu bir döneme geçiş yapacaksınız. Dileklerinizi güzel dileyin. Yeni yıl ritüelimizi falan yapacağız tabii ki hep beraber. Ee, inşallah. Şöyle bir pozitif kartlarımızla da bakalım bugün için bize neye uyumlanmamız gerektiğini söyleyecek. Evet, hadi bakalım. Burada arkadaşlar minnettarlıktan bahsediyor. Teşekkür etmek, minnettar olmak. Kişiye mi, Rabbinize mi, kendinize mi? Artık onun kararını siz verin. Ve diyorsunuz ki hayatımdaki ışığın farkındayım. Düşüncelerimi içimdeki ve etrafımdaki güzelliğe yönlendiriyorum. Bana neşe veren her küçük şey için Allah'a şükrediyorum.
Zenginlik beni çevreliyor ve hayatım bana getirdiği her şeyi takdir ediyorum ve kabul ediyorum. Bir şeyleri kabul etmek bir işi başarmanın yarısıdır arkadaşlar. Niyet etmek bir işin baş, bir işi başarmanın yarısıdır. Tabii ki başarılı olduğumuz takdirde, kazandığımız takdirde bu bilgiyi ya da maddi anlamda kazanımdan sadakalar vermemiz gerekiyor. Birilerinin hayatına dokunmamız gerekiyor. Şükür enerjisine geçmemiz gerekiyor. Öfkeyi, sıkıntıyı, biriyle bir problem yaşadınız. Olay bitmiştir. Ben asla ve asla kin tutmam ve kin e, tutmanın da ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyoruz tabii ki. Şimdi küserek, kırgın kalarak, e, ne bileyim ben ona laf sokayım, ben şuna şunu yapayım, bunu yapayım derseniz bütün çakraları kapatırsınız. Özellikle de boğaz çakranızı hem maddi anlamda hem manevi anlamda kazanımlara geçemezsiniz. Negatiflik sizde bir kaygı bozukluğu oluşturur ve rahatsızlanırsınız. O yüzden affetme enerjisi ve teşekkür enerjisi, şükür enerjisine geçelim. Hep birlikte inşallah. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Telefon numaramı yazabilirsiniz. Ee, özel açılım yaptırmak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşın lütfen. Beni aramayın. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.